Herkese merhaba. Bugün yapı malzemeleri sektörünün devlerinden bir Sabancı Holding iştiraki olan Çimsa'nın iki bin yirmi beş yılı ilk dokuz aylık finansal sonuçlarını mercek altına alıyoruz. Şimdi şirketin hasılatında dikkat çekici bir artış var, bu cepte. Ama asıl mesele şu. Bu artış karlılığa aynı şekilde yansıyabildi mi? Borçluluk yapısı ne durumda ve özellikle İrlanda'da yapılan o büyük satın almanın bilançoya ve şirketin nakit akışlarına etkileri neler oldu? Gelin hep birlikte rakamların arkasındaki asıl hikayeyi okumaya başlayalım. Peki bu analizde yol haritamız nasıl olacak? Önce Çimsa kimdir, ne iş yapar, nerelerde faaliyet gösterir buna bakarak başlayacağız. Sonrasında sırasıyla şirketin karnesi olan gelir tablosuna, finansal iskeletini gösteren bilançosuna ve can damarı olan nakit akış tablosuna derinlemesine dalacağız. Her bir kalemi tek tek inceleyip şirketin performansını, sağlamlığını ve en önemlisi nakit yaratma gücünü ölçeceğiz. Son bölümde de tüm bu rakamları şirketin büyüme stratejisiyle birleştirip potansiyel riskleri değerlendirecek ve genel bir sonuca varacağız. Hazırsanız başlayalım. Analizimize şirketin kim olduğunu, ne ürettiğini ve operasyonlarının coğrafi olarak nerelere yayıldığını anlayarak başlıyoruz. Bu temel, ilerleyen dakikalarda göreceğimiz finansal verileri doğru bir çerçeveye oturtmamız için gerçekten çok önemli. Çimsa, kökleri bin dokuz yüz yetmiş ikiye dayanan Sabancı Holding çatısı altında faaliyet gösteren Türkiye'nin en büyük sanayi kuruluşlarından biri. Ana işi hepimizin bildiği gibi inşaat sektörünün temel yapı taşları olan çimento, klinker ve hazır beton üretimi. Yurt içinde Mersin'den Eskişehir'e, Kayseri'den Niğde ve Afyon'a kadar oldukça stratejik noktalarda üretim tesisleri var. Ama şirketin vizyonu Türkiye ile sınırlı değil. Zaten Hollanda ve Kıbrıs'ta operasyonları vardı. Üzerine yakın zamanda İrlanda merkezli Mannok Holdings'i de bünyesine katarak Avrupa pazarındaki elini ciddi şekilde güçlendirdi. Bu hamle şirketin hem döviz bazlı gelirlerini arttırma hem de tek bir pazara olan bağımlılığını azaltma stratejisinin en somut adımı diyebiliriz. Şirketin genel resmini anladığımıza göre şimdi gelelim performansını ölçmeye. İlk durağımız iki bin yirmi beşin ilk dokuz aylık gelir tablosu. Yani şirketin satış ve karlılık karnesi. Bakalım satışlardaki o güçlü büyüme karlılık tarafına ne kadar yansımış? Gelir tablosunu açtığımızda karşımıza çıkan ilk ve en çarpıcı rakam hasılat. Gördüğünüz gibi şirket satış gelirlerini geçen yılın aynı dönemine göre yüzde otuz dört virgül altı gibi oldukça kuvvetli bir oranda artırmış ve yirmi dört virgül altı milyar liradan otuz üç virgül bir milyar liraya taşımış. Bu rakam bize şirketin hem iç pazarda hem de ihracat pazarlarında güçlü bir satış performansı sergilediğini net bir şekilde gösteriyor.
Peki bu otuz üç milyar liralık ciro nereden geliyor? Baktığımızda aslan payı, yani yüzde altmış yedisi şirketin ana iş kolu olan çimento satışlarından. Geri kalan yaklaşık üçte birlik kısım ise yüzde on yedi ile yapı malzemeleri ve paketleme, yüzde on altı ile hazır beton satışları arasında oldukça dengeli bir şekilde paylaşılmış. Bu ürün sepetindeki çeşitlilik şirketin farklı pazar koşullarına karşı daha dirençli olmasını sağlıyor. Hasılat tarafındaki bu tablo gayet olumlu, bunda hemfikiriz. Ancak bir finansal analizin en kritik noktası da burada başlıyor. Bu ciro artışı şirketin kasasına daha fazla kar olarak dönebildi mi? Yani artan satışlar net karı da aynı oranda yukarı çekti mi? İşte asıl cevaplamamız gereken soru bu. Ve işte analizimizin ilk önemli bulgusuyla karşı karşıyayız. Satışlardaki bu güçlü artışa rağmen şirketin her yüz liralık satıştan ne kadar kar ettiğini gösteren brüt kar marjında ciddi bir gerileme var. Geçen yıl yüzde yirmi üç virgül yedi olan marj bu sene yüzde on dokuz virgül beşe düşmüş. Peki neden? Bunun temel sebebi satılan malın maliyetinin, yani üretim maliyetlerinin satış gelirlerinden daha hızlı artması. Özellikle artan enerji fiyatları, ham madde ve lojistik giderleri şirketin karlılığını doğrudan baskılamış gibi görünüyor. Brüt karlılıkta başlayan bu baskı doğal olarak gelir tablosunun alt satırlarına da yansımış, pazarlama, genel yönetim gibi diğer operasyonel giderleri ve düştüğümüzde şirketin ana işinden ne kazandığını gösteren esas faaliyet karı dört virgül otuz altı milyar liradan üç virgül altmış bir milyar liraya gerilemiş, finansman giderleri ve vergiler de çıktıktan sonra en altta kalan net dönem karı ise üç virgül doksan yedi milyar liradan iki virgül otuz dört milyar liraya düşerek oldukça belirgin bir azalma göstermiş. Karlılık tarafındaki bu tabloyu gördükten sonra tüm bunların şirketin finansal yapısını, yani bilançosunu nasıl etkilediğine bakmanın zamanı geldi. Şimdi otuz Eylül iki bin yirmi beş tarihli bilançoya geçiyoruz. Şirketin varlıkları, borçları ve öz kaynakları bize finansal dayanıklılığı hakkında çok önemli ipuçları verecek. Bilançonun varlık tarafına baktığımızda toplam varlıkların dörtte üçü gibi çok büyük bir kısmının duran varlıklardan, yani fabrika, makine, ekipman gibi uzun vadeli yatırımlardan oluştuğunu görüyoruz. Bu durum, Çimsa gibi ağır sanayi şirketleri için oldukça normal ve beklenen bir yapı. Varlıkların ezici çoğunluğu uzun vadede gelir yaratacak olan üretim tesislerinde bulunuyor. Şimdi bilançonun diğer tarafına, yani kaynaklar tarafına geçelim. Burada şirketin çok bilinçli bir finansal hamle yaptığını görüyoruz. Çimsa, bir yıl içinde ödemesi gereken kısa vadeli finansal borçlarını on yedi virgül dört milyar liradan altı virgül dört milyar liraya kadar indirmiş. Aynı zamanda vadesi bir yıldan uzun olan borçlarını dokuz buçuk milyar liradan yirmi milyar liranın üzerine çıkarmış. Bu ne demek? Şirket borcunun vadesini uzatarak üzerindeki kısa vadeli ödeme baskısını hafifletiyor ve finansal olarak daha rahat bir nefes alıyor. Bu, akıllı bir risk yönetimi adımı.
Şirketin bankalardan ve finans kuruluşlarından aldığı toplam borçlardan elindeki nakit ve benzeri varlıkları çıkardığımızda ise net finansal borç rakamına ulaşıyoruz. otuz Eylül iki bin yirmi beş itibarıyla Çimsa'nın net finansal borcu yirmi bir virgül iki milyar Türk lirası seviyesinde. Bu borçluluk seviyesinin sürdürülebilirliği elbette şirketin önümüzdeki dönemlerde yaratacağı kar ve nakit akışına doğrudan bağlı olacak. Bilançoyu yorumlarken atlamamamız gereken teknik ama çok önemli bir detay var. Çimsa'nın Hollanda'da bulunan önemli bir iştiraki var ve bu şirket işlemlerini avro ile yapıyor. Yani fonksiyonel para birimi avro. Konsolide finansal tablolar hazırlanırken bu iştirakin bilançosu Türk lirasına çevriliyor. Bu da grubun genel bilançosunu avro Türk lirası kurundaki hareketlere karşı oldukça hassas hale getiriyor. Unutmadan bu iştirak enflasyon muhasebesi de uygulamıyor. Bu yüzden özellikle büyüme rakamlarını değerlendirirken bu kur etkisini ve enflasyonu da hesaba katarak daha reel bir bakış açısı geliştirmek gerekiyor. Ve şimdi geldik analizimizin belki de en kritik bölümüne, nakit akış tablosuna. Gelir tablosu bize kağıt üzerindeki kârı gösterir. Ama nakit akış tablosu şirketin kasasına gerçekten ne kadar para girdiğini ve ne kadar para çıktığını, yani operasyonlarının can damarının nasıl attığını gösterir. Bir şirketin gerçek sağlığını anlamak istiyorsak bakacağımız yer tam olarak burasıdır. İlk dokuz ayda şirketin iki virgül yetmiş yedi milyar lira net kar elde ettiğini gelir tablosunda görmüştük. Nakit akış tablosuna baktığımızda ise ana faaliyetlerinden, yani esas işinden yarattığı nakdin üç virgül kırk altı milyar lira olduğunu görüyoruz. Faaliyetlerden yaratılan nakdin net kardan daha yüksek olması oldukça pozitif bir durum. Bu bize şirketin alacaklarını tahsil etme ve stoklarını yönetme gibi konularda, yani işletme sermayesi yönetiminde başarılı olduğunu ve karını nakde çevirme kalitesinin yüksek olduğunu gösterir. Ancak tabloyu bir önceki yılın aynı dönemiyle kıyasladığımızda resmin ne kadar dramatik bir şekilde değiştiğini görüyoruz. İşletme faaliyetlerinden yaratılan nakit yedi virgül otuz dokuz milyar liradan üç virgül kırk altı milyar liraya neredeyse yarı yarıya düşmüş. Yatırım faaliyetleri için kasadan çıkan para bir virgül yetmiş beş milyar liradan dört virgül yetmiş üç milyar liraya fırlamış. Finansman tarafındaysa geçen yıl on iki milyar liralık bir nakit girişi sağlanırken bu yıl borç ödemelerinin etkisiyle iki virgül yirmi bir milyar liralık bir nakit çıkışı yaşanmış. Sonuç, geçen yıl şirketin kasasındaki nakit on yedi virgül seksen iki milyar lira artarken bu yıl üç virgül kırk sekiz milyar lira azalmış. Peki yatırım faaliyetlerindeki bu devasa nakit çıkışının sebebi ne? Dipnotlara indiğimizde arkasındaki ana kalemin üç virgül dokuz milyar liralık maddi duran varlık alımı, yani sermaye harcaması olduğunu görüyoruz. Bu şirket geleceğe yatırım yapıyor demek. Mevcut tesislerini modernize ediyor, kapasitesini artırıyor ve uzun vadeli büyümesini desteklemek için önemli harcamalar yapıyor. Bu durum kısa vadede kasadan para çıkmasına neden olsa da şirketin uzun vadeli rekabet gücünü koruması için kritik bir adımdır.
Finansal tablolarda gördüğümüz bu büyük hareketler, özellikle yatırım ve finansman tarafındaki değişimler, bizi doğrudan şirketin büyüme stratejisine ve bu stratejinin kalbinde yer alan Mannok satın almasına getiriyor. Şimdi gelin bu stratejik hamlenin arkasındaki mantığı ve sonuçlarını daha yakından inceleyelim. İrlanda merkezli yapı malzemeleri şirketi Mannok'un satın alınması, Çimsa için sıradan bir şirket alımının çok ötesinde stratejik bir değer taşıyor. Bu adımla şirket gelirlerini tek bir coğrafyaya, yani Türkiye pazarına bağımlı olmaktan kurtarıyor ve Avrupa'daki varlığını kalıcı olarak güçlendiriyor. Belki de en önemli sonuçlarından biri, döviz bazlı gelirlerinin toplam içindeki payını arttırarak Türk lirasındaki kur dalgalanmalarına karşı kendine doğal bir kalkan oluşturması. Bu kadar büyük bir satın alma, bilançoda şerefiye ya da uluslararası adıyla goodwill denilen bir varlık kalemi yaratır. Şerefiyeyi en basit haliyle şöyle düşünebiliriz. Çimsa'nın Mannok'u alırken şirketin binaları, makineleri gibi elle tutulur varlıklarının net değerinin üzerinde ödediği farktır bu. Peki bu fark niye ödenir? Mannok'un markası, pazar payı, müşteri portföyü ve gelecekte yaratacağına inanılan kar potansiyeli için ödenir. Ve bu bedel bilançoda bir milyar liranın üzerinde bir rakamla şerefiye olarak yerini almış durumda. Evet, gelir tablosu, bilanço ve nakit akışı analizlerimizi tamamladık. Şimdi tüm bu parçaları birleştirip Çimsa'nın finansal sağlığının genel bir fotoğrafını çekme zamanı. Gelin şirketin güçlü yanlarını ve dikkatle takip edilmesi gereken noktaları net bir şekilde özetleyelim. Toparlayacak olursak, Çimsa'nın finansal tablosunda iki farklı hikaye görüyoruz. Madalyonun bir yüzünde güçlü yönler var. Devam eden etkileyici bir hasılat büyümesi, coğrafi çeşitliliği arttırmaya yönelik çok net bir uluslararası büyüme stratejisi ve borç vadesini uzatarak finansal riski azaltan akılcı bir borç yönetimi. Madalyonun diğer yüzünde ise dikkat edilmesi gereken konular var. Artan maliyetlerin baskıladığı karlılık marjları, buna bağlı olarak azalan net kar ve özellikle de büyük yatırım harcamalarının etkisiyle zayıflayan faaliyet nakit akışı ve azalan toplam nakit miktarı. Sonuç olarak Çimsa'nın geleceğiyle ilgili en temel soru şudur. Şirketin uzun vadeli büyüme hedefleri doğrultusunda yaptığı bu devasa yatırımların, karlılık ve nakit akışı üzerinde yarattığı bu kısa vadeli baskıyı yönetme becerisi ne kadar başarılı olacak? Mannok gibi stratejik adımların meyvelerini toplamaya başlaması ve operasyonel verimliliği arttırması önümüzdeki dönemin ana gündemi olacaktır. Burada paylaştığımız tüm bilgilerin ve analizlerin şirketin kamuya açıkladığı finansal raporlara dayandığını ve kesinlikle bir yatırım tavsiyesi olmadığını da önemli hatırlatmak isteriz. Bu detaylı analizi faydalı bulduysanız benzer içeriklerin devamı için kanalımızı takip etmeyi ve bu çalışmayı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, hoşça kalın.